Validem, artık temelli burada mı kalacak yoksa? Bunları konuşmanın ne yeri ne sırası. Bir daha bu saraya adımını atamayacağını söylemiştiniz. Hadiseyi bilmez gibi konuşma. Görmedin mi halini? Hem bu mevzu seni çoktan açtı Mahidevran. Zinhar karışma. Fikir beyan etme. Aslanımla aranı bozacak her türlü hadiseden uzak dur. Hürrem'in bunu bozmasından çekiniyorum. Daha döner dönmez başladı bile dairene dön. Hürrem burada kalacak Mahide Evran. Zira Aslan'ın böyle uygun gördü. Fakat nasıl olur? Son hadise bir hayli canını sıktı. Bir daha aynı şeyleri yaşamamak için gözün önünde olmasını istiyor. Hürrem ya istediğini alırsa? Hünkârımızın aklına girip ya nikah kıydırırsa? Bu imkansız. Bu uğursuz neden hala burada? Ne vakit evlenecek? Kısmetse düğünden sonra. Önce şu fasıl bir bitsin istedik. Sultanım, Hürrem, hoş geldin. Geç şöyle. Sultanım. İbrahim, ne oldu? Neden geldin? Sizi merak ettim. Yormayın kendinizi, istirham ederim. Gayet iyi, merak etmeyin. Çok yakışıklı oldunuz. Sizi babanıza göndereyim, o da bir görsün. Şimdi olma Hürrem. Aslanım meşgul. kendim için de muhteşem bir kaftan diktirmek istiyorum. Beyazıt nerede? Uyuyor sultanım. Yoruldu bir hayli. İyi. Sen niye geldin? Gülah yolladı. Dediğine göre bu gece alvet varmış. Kimmiş? Güla bir şey demedi. Ne yapacağız diye soruyor. Aldın mı haberi? Hı. -hı. mi seni göndermediğine göre umudu kesmiş demek. <laughs> Benim umudum orada. Malum. Kendisi veliaht şehzade. Sünnette bunun tescili. Validem hünkârımız cariyeyi geri çevirdi. Beğenmedi mi? Kapıdan çevirdiler sultanım. Görmediler bile. Valide, ne oldu? Kötü bir haber mi geldi yoksa?